Konya İl Müftülüğü'nün şehre dair birçok önemli programını ekranlarınıza getiriyoruz. Bunlardan öne çıkanlar arasında Hatay'da düzenlenen yüz depremzede çiftin nikah töreni oldu. Töreni KONTV hem yapılan canlı yayınlarla hem de ekrana getirilen haberlerle izleyicilerine aktardı. Bu kapsamda Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge Anadolu Medya Grubu'na teşekkür ziyaretinde bulundu.
Bu grupla bizim grubu birleştirdik.
Müftü Öge'yi ANMEK Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer ve Yönetim Kurulu ağırladı.
Kendi
Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge ziyarette KONTV Haber'e açıklama yaptı.
Hatay'da yaptığımız bu anlamlı projede yüz çiftin evlilik projesini canlı yayınlayarak basından bütün insanlığa, bütün dünyaya duyurarak bize çok büyük katkı sağladı KONTV. Dolayısıyla ben e, bu katkılarından dolayı e, teşekkür ediyorum yönetime, sizlere, kameraman arkadaşımdan rejideki arkadaşa, herkese teşekkürlerimi arz ediyorum. Sadece tabii e, Hatay'la veya depremle ilgili değil, müftülük faaliyetlerinin hepsinde yanımızda duruyorlar. Nerede e, ihtiyaç olursa orada sesimizi duyuruyorlar. Bu sebeple de e, anlamlı birlikteliklerimiz devam ediyor. Bunu ifade etmek isterim doğrusu.
Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge, İsrail katliamı hakkında Konya İl Müftülüğü'nün yaptığı çalışmaları da anlattı.
Üzülüyoruz, gerçekten üzülüyoruz. Kardeşlerimiz şehit olanlara rahmet diliyorum. Biz e, Türkiye'deki tüm müftülükler olarak ama Konya Müftülüğü olarak e, sabah namazında kunut duaları etmek suretiyle ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam zor zamanlarda sabah namazına kunut yapardı. Bunu icra ettik, bunu bu, bu ibadeti yerine getirdik. Teheccüd namazlarında, yatsı namazlarında, gıyabi cenaze namazlarıyla gerek Sultan Selim Camii'nde Diyanet İşleri Başkanlığımızın geçen haftaki talimatıyla tüm camilerde gıyabi cenaze namazları kıldık ki tüm insanımız bunun farkında oluşsun diye. Üniversite öğrencileriyle işte dört altı yaştaki çocuklar harçlıklarını biriktirerek getirip bunları oraya gönderin demek suretiyle bir şuurlandırma faaliyetleri gözetiyoruz doğrusu.